Merhaba. Bugün sizin için seçtiğiniz iki önemli analize yakından bakıyoruz. Konumuz Kürt sorunu. Ama bu defa e, küresel bir çerçeveden ele alacağız. Amacımız bu çok katmanlı konunun ana hatlarını, yani tarihsel kökenlerini ve bugünkü yansımalarını birlikte anlamaya çalışmak. Başlangıç noktası oldukça çarpıcı. Kürtler tahminen otuz ila kırk milyonluk nüfuslarıyla dünyanın en büyük devletsiz uluslarından biri. Ve kökenleri kaynaklara göre ta milattan önce yedinci yüzyıla Med İmparatorluğu'na kadar uzanıyor.
Evet, bu çok uzun bir tarih gerçekten ve kaynaklar bu süre zarfında kimliği nasıl korunduğuna özellikle dikkat çekiyor. Dil burada e, kilit bir rol oynamış. İşte Kurmançi, Sorani, Zazaki gibi farklı lehçelerle yaşamış, yaşatılmış. Tabii sadece dil değil, Newroz gibi kültürel pratikler var, denkbejlik geleneği var, yani sözlü tarih anlatımı. Bunlar kimliği nesilden nesile taşıyan çok önemli unsurlar olmuş.
Aklıma hemen şair Cegerxwîn'in o bilinen sözü geliyor. Dilsiz bir millet, ruhsuz bir bedene benzer. Dilin bu hayati önemini ne kadar güzel ifade ediyor. Kaynaklar da zaten Türkiye, İran, Irak ve Suriye'deki hani asimilasyon politikalarına rağmen dilin yaşatılmasını adeta sessiz bir devrim olarak nitelendiriyor. Bu kültürel direniş gerçekten etkileyici. Peki ya siyasi mücadeleler, o tarafı nasıl ele alıyorlar?
O da tabii işin diğer çok önemli bir boyutu. Yani kültürel kimliği koruma çabasıyla birlikte e, kendi kaderini tayin hakkı için verilen mücadeleler de var hep. Kaynaklarınız mesela Şeyh Ubeydullah isyanından başlıyor. bin dokuz yüz kırk altıdaki kısa ömürlü Mahabat Cumhuriyeti'ne değiniyor. Sonra bugünkü Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi yani K B S ki fiili bir özerklik örneği ve tabii ki P K K'nın yani Kürdistan İşçi Partisi'nin uzun yıllara yayılan mücadelesi. Farklı biçimler, farklı dönemler. Ancak analizlerde altı çizilen kritik bir nokta var. O da şu: aşiretçilik gibi iç yapılar ve farklı siyasi gruplar arasındaki bölünmeler. Mesela K D P ile P K K arasındaki rekabet gibi. Bunlar maalesef bu mücadeleleri tarih boyunca zayıflatmış görünüyor.
Anladım. Yani bu iç dinamikler devam ederken bir yandan da meselenin sınırları aşan bir boyutu var, değil mi? Milyonlarca Kürt diasporada yaşıyor. Kaynaklarınız bu konuda neler söylüyor?
Kesinlikle çok önemli bir nokta. Özellikle Avrupa'da Almanya, İsveç başı çekiyor. Kuzey Amerika'da, hatta Orta Asya'da büyük Kürt toplulukları var. Bu diaspora bir yandan kültürel mirası canlı tutmaya çalışıyor, diğer yandan da siyasi alanda oldukça aktif.
Lobi faaliyetleri yürütüyorlar, işte Kürt Kızılayı gibi yardım kuruluşları var, Kürt Pen gibi kültürel oluşumlar kurmuşlar, Rudaw, Medya News gibi diaspora merkezli medya kuruluşları da küresel kamuoyunu bilgilendirmede e, önemli bir rol oynuyor. Tabii kaynaklar diaspora yaşamının zorluklarına da değinmeden geçmiyor. Ayrımcılık sorunları, genç nesillerde kimlik bunalımları, kuşak çatışmaları ve tabii ana vatandaki siyasi bölünmelerin diasporaya yansıması gibi meseleler var.
Hı hı. Peki bu özerklik ya da işte kendi kaderini tayin arayışının somut siyasi hedeflerine ve önündeki engellere gelirsek. Tarihte Sevr Antlaşması bin dokuz yüz yirmi ile vaat edilen bir bağımsızlık var ama sonra bin dokuz yüz yirmi üç Lozan'la bu durum ortadan kalkıyor. Günümüzde ise Irak'taki K B P bir fiili özerklik örneği sunuyor. Suriye'deki Rojava modeli daha farklı, çok etnikli bir öz yönetim denemesi olarak öne çıkıyor. Anladığım kadarıyla farklı örgütler P K K, P Y D Y P G, P J A K, K D P gibi farklı stratejiler izliyor. Yani kimisi Abdullah Öcalan'ın formüle ettiği demokratik konfederalizmi savunurken, kimisi daha klasik bir devlet inşası peşinde, öyle mi?
Aynen öyle. Farklı vizyonlar, farklı stratejiler mevcut ancak kaynaklar bu hedeflere ulaşmanın önündeki engellerin de çok e, ciddi olduğunu vurguluyor. Birincisi ve belki de en önemlisi, Kürtlerin yaşadığı ülkelerin başta Türkiye, İran ve Suriye'nin bu tür oluşumlara yönelik sert muhalefeti. İkincisi, az önce de bahsettiğimiz gibi Kürt grupları arasındaki o derin siyasi ve ideolojik ayrılıklar. Hatta kaynaklar Celal Talabani'nin o meşhur sözünü hatırlatıyor. Kürtlerin dağlardan başka dostu yok. Ama bir halk için çok fazla lideri var. Bu durumun bir özeti gibi sanki. Bunlara ek olarak ekonomik kırılganlıklar da var. Petrole bağımlılık, yolsuzluk iddiaları gibi konular. Ve tabii büyük güçlerin, yani A B D, A B gibi aktörlerin genellikle kendi çıkarlarına göre değişen tutarsız politikaları.
Evet, o IŞİD'le mücadeledeki destek ve sonraki yalnız bırakılma durumu sıkça örnek veriliyor sanırım.
Kesinlikle, tam olarak o.
Peki bu kadar engel varken kaynaklar geriye dönüp bakıldığında ne gibi dersler çıkarıldığına veya bir özeleştiriye işaret ediyor mu? Yani tarihten alınan dersler neler?
Evet, bu noktada önemli. Kaynaklarda tarihsel süreçteki bazı e, hatalara dikkat çekiliyor. Mesela süregelen parçalanmışlık ve bir türlü sağlanamayan birlik meselesi, Dış güçlere aşırı güvenme eğilimi, bin dokuz yüz yetmiş beş Cezayir Anlaşması'ndaki o ihanet olarak görülen durum, travmatik bir örnek olarak sıkça anılıyor. Bazı yönetimlerdeki, örneğin K B B Y'de zaman zaman eleştirilen demokrasi açığı, kayırmacılık iddiaları ve zaman zaman silahlı mücadelenin sivil ve diplomatik çabaları gölgede bırakması gibi konular özeleştiri olarak sayılıyor.
Peki çözüm için ne gibi yollar öneriliyor bu analizlerde? Geleceğe dair bir yol haritası, bir vizyon çiziliyor mu?
Şöyle söyleyeyim, öncelikle Kürtler arası birliğin sağlanması gerekliliği vurgulanıyor, belki bir ulusal kongre çatısı altında toplanma fikri öne çıkıyor. Bununla birlikte uluslararası güvencelerle desteklenmiş şeffaf demokratik yönetimlerin kurulması, hakların anayasal güvence altına alınması, eğitim ve sivil toplumun, özellikle kadın hareketlerinin rolü çok vurgulanıyor, güçlendirilmesi gerektiği belirtiliyor. Hatta Katalonya gibi şiddetsiz direniş modellerinin potansiyeli de tartışılıyor. Nihai vizyon farklılık gösterse de, yani tam bağımsızlık mı, konfederalizm mi, farklı özerklik modelleri mi, Birleşmiş Milletler şartındaki o kendi kaderini tayin hakkı ilkesi temel bir referans noktası olarak görülüyor.
Anlıyorum. Gördüğünüz gibi elinizdeki kaynaklar Kürt sorununu sadece bir bölgesel çatışma olarak değil, aynı zamanda kimlik, adalet arayışı, tarihsel hafıza ve küresel güç dengelerinin iç içe geçtiği çok katmanlı bir insan hakları meselesi olarak ortaya koyuyor.
Kesinlikle. Ve kaynakların üzerinde durduğu son bir düşünceyi de sizinle paylaşmak isterim. Yazar Mehmet Uzun'un bir sözü var. Diyor ki, bir millet kendi hikayesini yazabiliyorsa artık başkalarının hikayelerinin nesnesi olmaktan çıkar. Belki de asıl odaklanmamız gereken soru, kaynakların da ima ettiği gibi Kürtler ayrı bir devleti hak ediyor mu sorusundan ziyade şu sorudur. Dünya kendi savunduğu evrensel değerlere, yani adalet, demokrasi, kendi kaderini tayin hakkı gibi ilkelere ne ölçüde sahip çıkacak? Ve Kürtlerin sıkça söylediği gibi berxwedan jiyane, yani direniş yaşamdır. Üzerine düşünmeye değer güçlü bir nokta gerçekten.